Salih zatlardan biri böyle anlatıyor. Diyor Habeşli bir kölem vardı, cariyem vardı. Zenci Habeşli. Diyor onunla çarşıya çıktım. Gel sen dedim ki burada otur. Ben gelene kadar bir yere ayrılma. Geldim baktım ki cariye yok, gitmiş. Kızgınlıkla eve vardım. Cariye bana dedi ki efendim bana ceza verme hususunda acele etme. Önce beni bir dinle. Çünkü sen beni Allahu Teala'yı zikretmeyen bir topluluğun arasında oturttun. Ben de onların arasında bulunduğum bir anda Allah'ın onları yerin dibine geçirmesinden korktum. Zalim, gafil bir toplumun içerisindeyim. Allah onları yere geçirirse beni de onlarla beraber geçirecek. Bu korkudan diyor ben eve kaçtım. Öyle deyince ben dedim ki bu ümmet Peygamberi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hürmetine yere batırılarak helak edilme azabı kendilerinden kaldırılmıştır. Bu peygamber ümmetine böyle bir azap verilmeyecek. Yere batırılma suretiyle yok edilme dedim. Bana dedi ki bu ümmetten yere batırılma felaketi kaldırılmışsa da onların kalplerinin yere batırılması felaketi de kaldırılmış değil ya. Kalpleri batırılacak. Kalpleri kas katı olacak, körlenecek. Hum kulubun la yefkahune biha diyor Cenab-ı Allah. Onların kalpleri var, onunla anlamazlar. Kulakları var, duymazlar. Gözleri var, görmezler. Ama yine de Tirmizi ve Ebu Davud'da geçen bir hadiste bu felaketinde, böyle bir felaketin de ümmeti Muhammed üzerinde vuku bulacağı beyan ediliyor. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin sonunda yere batma, hasif, maymun ve domuza çevirilen geçmiş ümmetlerde vardı ya peygamberlerine asi olanlara. Ve taşlanma, kazıf vuku bulacaktır. Yani ümmetin sonunda olacak. Kıyamete yakın bu işler olacak dedi. Hazreti Ayşe annemiz içimizde salih insanlar olduğu halde helak edilecek miyiz diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zina çoğaldığı zaman evet buyurdu. Bugün zina aleni yapılıyor. Açık açık aşkara çarşının ortasında zina yapıyorlar. Fuhuş yapıyorlar. Daha ne kaldı? İyiler de salihler de zarar görmüyor mu peki bu felaketten? Elbette ki görüyor ama azap geldi mi iyi kötü ayrımı yapmıyor. Kötülere azap, iyilere rahmet oluyor. Ama sabretmek lazım.